Merhaba arkadaşlar. dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Tanjant x eşittir eksi üç bölü dört ve sıfır küçüktür x küçüktür pi olmak üzere sin x artı cos x kaçtır? Evet, güzel bir soru. Şimdi x açısı nerede? Şurası birinci bölge, şurası ikinci bölge. sıfır ile pi arası burası arkadaşlar. Tanjantın eksi olduğu yer birinci bölgede herkes artıydı. İkinci bölgede sadece sinüs artı, geri kalan eksi. Demek ki biz ikinci bölgedeyiz. Çünkü tanjant eksi çıkmış. İstifimizi bozmuyoruz. Biz yine üçgenimizi çiziyoruz. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Burası da beş. üç, dört, beş üçgeni. Arkadaşlar sin x neydi? Karşı bölü hipo yani üç bölü beş. Sinüs ikinci bölgede olduğu için artı. Artı. Kosinüs dört bölü beş ama eksi. Neden eksi yazdınız hocam? Çünkü kosinüs arkadaşlar ikinci bölgede eksidir. O yüzden eksi yazdım. üç bölü beş artı eksi dört bölü beş bu da eşittir. Eksi bir bölü beş. Cevabımız bu. Hangi bölgede olduğumuz bizim için önemli arkadaşlar. onuncu soruya bakıyorum. onuncu soru ne diyor bakalım. Cos x eksi sekant x on beş bölü dört için cos x kaçtır? Evet. Açılabilecek olan sadece sekant var. Kosinüs x eksi bir bölü kosinüs x eşittir on beş bölü dört. Payda eşitlersek arkadaşlar ne olur? Cos kare x eksi bir bölü cos x eşittir on beş bölü dört. İçler dışlar yaparsam arkadaşlar dört c kare eksi dört eşittir on beş c, bunu bu tarafa attım. dört c kare eksi on beş c eksi dört eşittir sıfır. Çarpanlara ayırma yapıyoruz arkadaşlar. dört c'ye c eksi dörde artı bir yaparsam bakayım. Mantıklı oldu mu? dört kere eksi dört eksi on altı değil mi? Evet bir. Evet oluyor arkadaşlar. Eksi on beş c'yi veriyor. O zaman şu şekilde yazacağız. dört c artı bir c eksi dört eşittir sıfır. Buradan c dört ya da c eksi bir bölü dört. Arkadaşlar kosinüs eksi bir ile bir arasındaki bütün değerleri alıyordu. Eksi bir ile bir ile olabiliyor. Demek ki cevabımız yani cos x değerini soruyorlar. Eksi bir bölü dört. dört olamaz arkadaşlar. Çok yukarıda kaldı. biri geçemez. Cevabımız eksi bir bölü dört. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.